Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün C# ve MS SQL'den bahsedeceğim size. İlk olarak MS SQL Server'ımızı açıyoruz. Microsoft SQL Server. Bunu internetten indirebilirsiniz. Kurulumu falan çok basit zaten, direkt karşılaşırsınız. E, ilk başta sizin karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Şimdi burada eğer hiçbir şey yazmıyorsa, ki ben bunda bir hata aldım. Bayağı da bu hatayı çözmekle uğraştım. Ben de bu şekildeydi. Bu şekilde connect diyemiyordum. Açtığım zaman da bu yoktu. O yüzden buna tıkladığınız zaman, buradan bunu seçtiğiniz zaman, OK dediğiniz zaman arkadaşlar, connect dediğiniz zaman direkt bağlanır. Ben daha demin bu hatayla bayağı uğraştım. Böyle bir video çekeyim dedim. Bu şekilde oluyor, bu geliyor. Bu gördüğünüz gibi SQL Server. Buradan connect diyoruz. Böyle bir hata vermiş. Yes dedik. Açtı. Şimdi arkadaşlar, bu bizim SQL Server'ımız. Database'imizin içine girdiğimiz zaman burada görüyorsunuz. Bakın, bunu ben oluşturmuştum. Eğer yeni bir şey oluşturmak istiyorsanız buraya gelip new database diyebilirsiniz. Bu şekilde database'e isim verebilirsiniz. Mesela deneme diye bir şey oluşturuyorum. Ve OK diyorum. Bakın, açıldı burada. Tables'ın altında hiçbir şey yok. Daha çünkü oluşturmadım. Gelip buraya ben new table diyeceğim. New table dedim. Arkadaşlar, şimdi bunlar benim column'larım ve data type'larım var. Mesela ne olsun? Ülkeler olsun. Mesela country ID diyelim. Country ID. Bunun türü int olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye gitsin mesela. Burada aynı C Sharp'ta olduğu gibi arkadaşlar, Java'da, diğer dillerde olduğu gibi çeşitli değişken tanımlama çeşitleri var. Mesela char dersen 10 karakterlik char tanımlayabilirsin. Bit dersen işte 1 veya 0. İşte binary var, date var, float var, nchar var, varchar var, text var. Bu şekilde birçok varchar 50 var mesela. Ben ilk başta country ID'yi int olarak tanımlayacağım. Daha sonra geleceğim buraya, country name diyeceğim. Bunu da ben varchar olarak tanımlayacağım arkadaşlar. Çünkü değişebilir yani, bu variable char'dan geliyor varchar. Daha sonra country capital, yani başkent. Buna da varchar diyelim arkadaşlar. Şimdi allow nulls. Bu da şey demek arkadaşlar. Yani bu tiki kaldırırsanız null olamaz. Yani bir şey geçmek zorundasınız. Ama bu olursa boş geçseniz de olur gibisinden. Şimdi bunu Ctrl S dedim, kaydettim ve ismini table 1 olarak kaydediyorum. OK dedim. Bakın, tables'ımın altına gelecek. Gelmezse şu şekilde refresh dediğim zaman buraya geldi. Şimdi bu şekilde edit dediğim zaman buna ben bir şeyler ekleyebilirim. Mesela country ID'si 1, country name'i Turkey, capital Ankara olsun. Daha sonra 2, Fransa'nın başkenti Paris olsun. 3. Germany Berlin olsun. 4. Mesela ne var aklımızda başka? Aklıma gelen ülke ismi England olsun. London olsun. Bu şekilde yeter. Şu şekilde Ctrl T diyerek kaydediyorum. Ve buraya gelip new query diyorum arkadaşlar. New query. Şimdi bakın, mesela diyeyim ki select yıldız from table 1. F5 tuşuna basarsam, Fn F5'e basarsam tüm tabloyu benim için getirir. Mesela desem ki select yıldız from table where country ID, country ID mesela büyüktür 2. Burada da şöyle select yıldız from table 1. Table 1'i getir ama where bir şart sağlıyorum. Country ID'si 2'den büyük olanları getir. Bu şekilde FN F5 dersem bakın geldi. Bunun yanına birkaç koşul daha ekleyebilirim. Mesela diyebilirim ki country ID'si 2'den büyük veya country capital'ı mesela eşittir Ankara olanı getir dersem buna bir de Ankara ekleyecek. Çünkü veya diyorum. V deseydim hem 2'den büyük olup hep Ankara olan olurdu. Ama o da olmadığı için bir şey döndürmezdi. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Genel olarak bir giriş yapalım dedim bu şekilde. İlerleyen videolarda diğer komutları da anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kanala da abone olun lütfen.